Arkadaşlar merhaba, ben DOCMAN, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine vlog çekiyorum. Bugün ne yapıyorum? Boş boş geziyorum. Bakacağım bugün ee, dışarıda neler var neler yok. Hava soğukmuş. Dondum aslında. Keşke sıkı giyinseydim. Daha yeni çıktım evden ama yani öyle bakalım, bugün öyle bir vlog çekeceğim. Canım sıkıldı yani. Yapacak bir şey yok çünkü gerçekten şu an Türkiye'de hayat durmuş bir vaziyette. Ne kuaför ne kafe hani açık olmaması gerek böyle bir vaziyetten dolayı. Yani bakalım bugün bize ekmek çıkacak mı yani, bir video çıkacak mı? Çıkarsa bilmiyorum artık, bir şeyler olacak ya. Ama ama bayağı soğuk ya. Ben dondum. Fahrican abi saygılar. Öyle yani, her yer tanıdık olunca <laughs> belli oluyor biraz. Şu an yürüyüş caddesine çıkacağım. Bakalım ne kadar kalabalık. Ya sıcacık evde yatıyordum. Dedim ne yapayım ya, dedim amına koyayım çık bir video çek. <laughs> Öyle yaptım, bilmiyorum. Bakalım şöyle. Şu an evet. Burası çok kalabalık bir yer aslında. Yani Küçükçekmece'nin merkezi bir yer yani. Yürüyüş caddesi burası. Lakin kafeler falan şöyle göstereyim aslında, bak kapalı yani her yer. Burger King bile kapalı yani. Ben Burger King diyorum aslında, Burger King. Sadece giyim mağazaları açık.
Doğan ne çekiyorsun kanka?
İyi sen.
Ne çekiyorsun diyorum lan?
Vlog çekiyorum kanka, sence neye, neye benziyor?
Ne bileyim oğlum. Ben YouTuber değilim, sensin.
Her neyse kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şöyle yukarı kadar gideceğim, sonra tekrardan aşağı ineceğim. Kesinlikle çok soğuk hava. Az önce çocuk bana laf soktu. <laughs> Ne çekiyorsun dedi. <laughs> İyi kanka sen ne yapıyorsun falan. Abi şuraya bak ya, bomboş yani, bildiğim bomboş yani. Yani eskiden böyle değildi burası yani. Bayağı iyiydi ve bayağı güzeldi hani, cıvıl cıvıldı. Tabi Allah izin verirse atlatırsak bu günleri daha güzel günler gelecek gibime geliyor. İşte gördüğünüz gibi çok boş yapan insanlar var. O yüzden yapacak bir şey yok. Her neyse ben konuma dönmek istiyorum. Konum yok. İşte etrafı çekiyorum öylece. Evet aşağı doğru dönelim. Yani zaten fazla insan yok. Eskiden çok kalabalıktı burası. Belki şu an soğuk olduğu için mi bilmiyorum ama büyük ihtimalle koronadan dolayı yok. Yapacak bir şey de yok. Tamam, şu an odakladı. Yani şu an evet. Türkiye'de yani İstanbul olarak şu an hayat durmuş bir vaziyette. Sanırım çok kötü oluyor. Dağılıyor galiba. Çok soğuk diye diye geç.
Yapacak bir şey yok. Çünkü bir şey yok yani, hiçbir şey yok yani şu an bildiğin hayalet kent yani. Şöyle parmakla sayılabilecek kadar insan var. Ya anlamıyorum, kameranın arkasına geçebilmek için kalktı, öteki tarafı dolandı ama neyse, onu odaklamadığı için çekemedim. Bak bak nasıl da titriyor. Elim titriyor çünkü çok soğuk ve kolumda ağrıdı, bunu tutması bayağı şey sıkıntı. Hava diyor diyor. Evet, öne geçtim. Şu an arkada beni konuşuyorlar. Bak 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 bak. Bak hala bak, yemin ediyorum var ya, bak buradan duyuyorum beni konuştuklarını. Bak diyor ne yapıyor bu çocuk? Bilmem ki ne yapıyor acaba? Bir şeyler yapıyor işte. Garfield. Kesinlikle Garfield o. <laughs> Kesinlikle. Çocuk yani o kadar istekli baktık yani şu kamerayı şuna versem hani kendisi falan tutacaktı büyük ihtimalle. O kadar abi kamerayı bana ver der gibi baktı bana. Oğlum bir şey yok lan, alt üstü kendimi çekiyor. Her neyse arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Beğenmeyi unutmayın ve kanala abone olmayı da unutmayın. Kendinize iyi bakın.